Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. dokuzuncu sınıflar Türk Dili ve Edebiyatı ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayım. Sizler için çok güzel sorular hazırladım. Hemen detaylara geçiyorum. Birinci sorumuz. Aşağıda boş bırakılan yerlere uygun rakamları yazınız diyor. Yani yazar eser eşleştirmesi yapmamızı istiyor arkadaşlar ya da özelliklerle ilgili eşleştirme yapmamızı istiyor. İlk yerli roman. Arkadaşlar ilk yerli romanımız e, Taşuki Talat ve Fitnat, Şemsettin Sami'nin. Dolayısıyla şuraya dört yazıyorum. Bunu eledik. İlk edebi romanımız Namık Kemal'in İntibah adlı eseridir. Yani beşi buraya yazacağız. Eledik. İlk tarihi romanımız Namık Kemal'in Cezmi isimli eseridir. Yani buraya yedi yazacağız. İlk realist romanımız Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası isimli eseridir. Buraya bir yazacağız. İlk köy romanımız Nabizade Nazım'ın Karabibik adlı eseridir. O da dokuzuncu e, seçenek. Buraya dokuz yazacağız. İlk tezli romanımız, yani bir görüşü savunan romanımız Nabizade Nazım'ın Zehra isimli eseridir. Arkadaşlar bu arada Zehra ilk psikolojik roman denemesi olarak da kabul edilir. Buraya iki yazacağız. İlk psikolojik romanımız e, Mehmet Rauf'un Eylül adlı eseridir. Buraya altı yazacağız. Batılı tarzda yazılan ilk romanımız Halit Ziya Uşaklıgil'in Mai ve Siyah'dır. Bazı kaynaklarda Mai ve Siyah ve Aşk-ı Memnu'yu birlikte veriyor. Buraya üç yazacağız. İlk otobiyografik romanımız ise Peyami Safa'nın kendi hayatı üzerinden gittiği düşünülen dokuzuncu Hariciye Koğuşu isimli eseri. Buraya da sekiz yazacağız. Devam edelim. İkinci sorumuz, roman ve hikaye farklarını beş madde halinde yazınız diyor. Romanda çok sayıda kişi bulunurken hikayenin şahıs kadrosu çok az kişiden meydana gelir. Romanda iç içe geçmiş olaylar bulunurken hikayeler genellikle basit bir olay üzerine kurulur. Arkadaşlar aslında bu iki seçenekten hareketle bir şey hatırlatarak başlayalım. Hikaye romanın daha kısaltılmış halidir. Dolayısıyla hacim kısa olunca şahıs kadrosu da öyle etkileniyor, olay örgüsü de öyle etkileniyor, anlatılanlar da öyle etkileniyor. Yani her şeyi kısaltmak durumunda kalıyorsunuz. Romanda yer ögeleri sayıca çoktur. Olaylar farklı farklı mekanlarda geçer. Hikayede ise genellikle az sayıda mekan betimlenir. Yine aynı sebepten. Romandaki olaylar genellikle uzun bir zaman diliminde gerçekleşir ya da bir zaman dilimi çok ayrılı, ayrıntılı olarak ele alınır. Çünkü uzundur. İstediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Hikayede ise olayların azlığı nedeniyle daha kısa zaman dilimlerini kapsar. Hikayelerde konuların sebepleri çok irdelenmez. Eğer irdelerseniz uzatmış olursunuz ama romanlarda konu enine boyuna anlatılabilir. Mesela İnce Mehmet romanı dört seri arkadaşlar. Yani istediği kadar uzatabilir o seriyi. Romanlarda kişilerin ve mekanların betimlemeleri çokça yapılır. Yine çok geniş olarak anlatılabildiği için her şey ayrıntılı olarak verilir. Ama hikayelerde bu kadar ayrıntıya giremezsiniz. Kişiler ve mekanlar genel hatlarıyla verilir diyeceğiz. Yani ikisi arasındaki temel fark hacim farkıdır gençler. Peki devam edelim.
Aşağıdaki cümlelerde geçen zamirleri bulunuz ve türlerini yazınız diyor. Ben onu tanıyorum ama şununla ilk kez karşılaştım. Arkadaşlar o sözcüğü bir insanın ismi yerine kullanıldığı için şahıs zamiri. Ama burada şu sözcüğü de insanı karşılıyor ama ben, sen, o ve biz, siz, onlar dışındaki bir sözcük insanı karşılayacak şekilde kullanılsa bile şahıs zamiri olamaz. Bu işaret zamiri görevindedir. Pek kitap okumam ama onu daha önce okumuştum derken arkadaşlar burada onu sözcüğü kitabın yerine kullanılmıştır. İnsan dışında bir varlığın ismini karşılayacak şekilde kullanılırsa işaret zamiridir. Biz oradan buraya iki yıl önce gelmiştik derken biz şahıs zamiri, oradan işaret zamiri, buraya yine işaret zamiri görevinde. Senin yerine başkası nöbet tutsun derken sen şahıs zamiri, başka biri dememiş başkası demiştir. Bu belgisiz zamir görevindedir. Soruların bazıları gerçekten çok zordu. Burada arkadaşlar bazı sorular deseydik belgisiz sıfat diyecektik. Soruların bazısı dediğimiz için belgisiz zamir görevinde. Öğrencilerin kaçı sınava katıldı? Yine aynı şekilde kaç öğrenci deseydik soru sıfatı diyecektik. Ama öğrencilerin kaçı dediğimiz için soru zamiri görevinde. Bütün bunları kimden duydun derken bunları işaret zamiri, kimden derken soru zamiri görevinde kullanılmıştır. Devam edelim. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki cümlelerde geçen yazım yanlışlarını bulup doğrularını karşısına yazınız diyor. Bu yazınsal türler bize batıdan gelmiştir. Arkadaşlar batı sözcüğü Avrupa'yı karşılayacak şekilde kullanıldığı için batıdan şeklinde yazılacak. Burada kural şu: yön isimleri bir kültürü, bir devleti karşılayacak şekilde kullanıldığında büyük harfle yazılır. Bu yıl meclis yeni döneme erken başlayacak derken Türkiye Büyük Millet Meclisi kastedilerek kullanıldığından meclisin M'si büyük yazılacak. Dev savaş gemisi Boğaz'dan bir saatte geçti derken burada kastedilen ya İstanbul Boğazı ya Çanakkale Boğazı. Kural şu: bir sözcük içinde geçtiği özel ismi karşılayacak şekilde kullanılırsa büyük harfle yazılır. Yani Boğaz'dan diyeceğiz ama denizler arasında geçişi sağlayan su yollarına boğaz denilir deseydik Boğaz'ın B'si küçük harfle yazılacaktı gençler. Dün akşamüstü bütün şehir alanda toplandı derken akşamüstü, arkadaşlar burada kuralı hatırlatıyorum. Alt, üst ve üzeri sözcükleri herhangi bir şeyin altını, üstünü ve üzerini belirtirse ayrı, herhangi bir şeyin altını, üstünü ve üzerini belirtmezse o zaman bitişik yazılır. Burada akşamüstü hiçbir şeyin altını, üstünü belirtmiyor. Dolayısıyla akşamüstü bitişik yazılacak. Bu eserler büyük kralların yazısıdır derken kral sözcüğünde ı olmayacak. T D K'nın son kararlarını henüz görmedim. Kuralı hatırlatıyorum. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen ekler kısaltmanın okunuşuna göre getirilir. Yani T D K'nin demesi lazımdı. Otobüste bir yolcu otuz kilogrammdan fazla yük taşıyamaz. Yine kuralı hatırlatıyorum. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen ekler kısaltmanın okunuşuna göre değil, kısaltmanın açılımına göre getirilir. Yani kilogramdan. Burada şunu görüyorsunuz. İkisi arasında zıt bir kural var gençler.
Evet, tarımın en önemli yerlerinden biri de Konya Ovası'dır. Konya Ovası özel isimdir. Ova sözcüğünün O'su büyük yazılacak ve dır eki de ayrılacak. Bir şey var yangın yangın sarıp sarmalayan içimizi. Şey sözcüğü daima ayrı yazılır, belgisiz zamirdir. Dolayısıyla bir şeyi ayrı yazacağız. Beşinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun noktalama işaretleriyle doldurunuz diyor. Program başlamadan odadaki televizyonun karşısında yerimi almıştım. Nokta. Boğazın masmavi sularına bakarak çayımı yudumluyor. Bir taraftan da odanın yemek yenilen bölümünde yalnız başına oturan, saçları dağılmış, ak saçlı, zayıf ihtiyarı seyrediyordum. Hemen bir şey dikkatimi çekti. İhtiyar sözcüğü isim. Peki nasıl ihtiyar? Zayıf. Nasıl ihtiyar? Ak saçlı. Nasıl ihtiyar? Saçları dağılmış. Nasıl ihtiyar? Yalnız başına oturan. Arkadaşlar bu sözcüklerin tamamı ihtiyar isminin sıfatıdır. O halde buraya virgül gelecek. Bir de bakıyorum iki tane yüklem var. E peki ama tek cümle. Eğer iki yüklemi bulunan bir sıralı cümlede e, cümlelerden birinin içinde virgül varsa iki cümleyi ayırmak için artık virgül yetmez. Noktalı virgül koymamız gerekir. Bu çok güzel bir örnek. Bunu lütfen unutmayın gençler. Evet, cadde tarafına bakan bir dairenin büyük salonu. Salonun köşesinde diye başlamış. S'yi büyük başlattığına göre aslında bir önceki cümleyi bitirmiş ama yüklemi yok. Eksiltili cümlenin sonuna üç nokta koyarız. Salonun köşesinde bir buçuk metre genişliğinde bir masa. Bu masa diye başlarken yine B büyüktür. O halde yüklem olmadığına göre bu da eksiltili bir cümledir. üç nokta. Bu masa üzerindeki antika eşyalarla birden dikkat çekiyor derken özneyi ayırmak için virgül koyacağız. Sonuna da nokta koyacağız. Bütün arkadaşları, zaten pek arkadaşı da yoktu. Onu yalnız bıraktı. Bir defa sonuna nokta gelecek. Arkadaşlar burası bir ara sözdür. Ara sözlerin başına ve sonuna ya virgül ya iki kısa çizgi getirilir. Dolayısıyla burada virgül getirdiğinden biz burayı da virgülle tamamlayacağız. Eğer şurada kısa çizgi olsaydı biz burayı da kısa çizgiyle tamamlayacaktık gençler. Evet, devam edelim. Altıncı sorumuz, tiyatronun özelliklerini beş madde halinde yazınız diyor. Arkadaşlar burada tiyatro, trajedi, komedi ve dram diye üçe ayrılıyor. Onunla ilgili de detaylara değineceğiz. Olaylar oluş halinde olup yazarın ağzından anlatılmaz. Karakterler tarafından doğrudan aktarılır tiyatroda. Çünkü canlandırma söz konusu. Konusunu günlük yaşamdan, tarihten veya mitolojiden alabilir. Trajedi, komedi ve dramın ortak özelliklerini vermiş burada. İletisini aracısız, yani yazı, kağıt, film, görsel gibi şeylerle sunmaz. Doğrudan doğruya sunar. Tiyatro eserinde yer, dekor, kişilerle ilgili bilgiler perde başlarında yer alır. Tiyatro eserine drama adı verilir. Drama Canlandırmak demek, dramatize etmek, canlandırmak demek zaten. Tiyatro sözcüğü Yunanca teatron sözcüğünden gelmiş olup bu sözcüğün de anlamı görme yeridir. Tiyatroda perde, sahne olmak üzere iki bölüm, tiyatronun olay ve kişiler olmak üzere iki temel ögesi vardır. Perde konunun ana parçalarından her birine verilen addır. Sahne ise her perdede kişilerin girip çıkmasıyla meydana gelen küçük bölümlere verilen isimdir gençler. Devam edelim. Trajedi, komedi ve dram türlerinin özelliklerini yazarak karşılaştırınız diyor. Şimdi arkadaşlar, trajedide yazarlar konularını genel olarak tarih ve mitolojiden alır. Ama konular komedide günlük yaşamdan alınır. Bunu unutmayalım. Trajedide yer alan insan eğitimlidir ve soylular arasından seçilmiştir. Arkadaşlar burada halk kesiminden seçilmiş insanlar vardır. Kahramanlar sıradan insanlar değil, krallar, kraliçeler, prensler, prensesler, tanrılar ve tanrıçalardır. Burada yine söylüyorum, halk arasından seçilmiş kahramanlar vardır. Trajedide kaba ve çirkin sözlere yer verilmediği gibi son derece seçkin bir üslup kullanılır. Arkadaşlar burada istenilen e, söze yer verilebilir. Yani kaba söz, şaka, yaralama gibi olaylar burada yer alabilir. Peki erdeme ve ahlaka büyük önem verilir. Trajedi manzum olarak yazılır. Arkadaşlar komedilerde manzum olarak yazılır. Öldürme, yaralama gibi olaylar sahnede canlandırılmaz. Burada her türlü olay sahnede gösterilebilir. Üç birlik kuralına uyulur. Arkadaşlar komedide de üç birlik kuralına uyulur. Bu arada komedide ek olarak korkaklık, cimrilik, dalkavukluk gibi huy ve davranışlar abartılarak seyirciyi güldürürken eğlendirmek, e, güldürürken eğitmek amaçlanır. Bunu özellikle belirtelim. Dram ise trajedi ve komedinin bir karışımı olarak e, romantizm akımının etkisiyle ortaya çıkmış bir türdür. on sekizinci yüzyılda klasizme tepki olarak ortaya çıkmıştır. Duygu ve hayali ön plana alır. Genellikle konular günlük yaşamdan ve milli tarihten alınır. Üç birlik kuralına uyulmaz. Halbuki bunların ikisinde uyulurdu. Unutmayalım. Kişiler tek yönlü ele alınır. İyiler ödüllendirilir, kötüler cezalandırılır dramda. Romantizmin etkisi var burada dediğim gibi. Zaten romantizm akımında da bu böyledir. Kaba ve argo sözler, öldürme ve yaralama gibi olaylar sahnede gösterilebilir burada da. Bu yönüyle komediye benziyor. Nazım ve nesir şeklinde yazılabilir. Halbuki komedi ile trajedi sadece nazım yani şiir biçiminde yazılıyordu. Arkadaşlar sınavınızda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kolay gelsin.